Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elanur. Bugün sizlerle beraber BRAWL STARS oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Knockout görevlerimi yapacağım. Zaten az görevim var. Çok fazla görevim yok. Burada da knockout'u yapacağım. Sonra eee, çift hesaplaşma yaparım. Aynen öyle. Sonra karakter olarak karakter olarak ne seçeyim mesela? Sam seçebilirim. Ama karakter olarak oyn hani karakter görevi yapmak istemiyorum. İstediğim karakterle oynamak istediğim için ben Kenji ile oynayacağım. Çünkü öyle istiyorum. Evet. Oynayalım bakalım. Yes. Başladık da of, zor gibi gözüküyor. Ama bilemiyorum. Bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben şeyde seçmedim. Ben çünkü es- efsanevi açıyorum. Sen de açıyorum ama onu e, sonradan Leon'a döndüreceğim. Çünkü öyle. Şimdi burada kimse yoktur derler. Aynen canım kesin yoktur ya. Aynen canım. Canım çok azdı. Yine de iyi ilerledim. Bence öyle yani. Bu arada Mandy miydi? Neydi bu şeyin ismi? Tam bilmiyorum ama unuttum yani. Çok az canı kalmıştı. İnşallah kazanırız. Boşuna ölmemişimdir. Ay dur. Ölecek sandım. Hadi be, kazan be. İnsan bir sağ sol yapar, çaprazlar falan. Direkt düz gidiyor Brock. Neyse. Kaybettik. Bir dahakine de kaybedeceğiz büyük ihtimal. Çok büyük ihtimalle. Kupa kaybedeceğim. Üzgünüm. Aa, gördü benim ama orada. Çok da umurum, gönder. Ben de buraya geçerim. Gel canım gel. Gel canım gel. Ay Allah. Ay yanlışlıkla yaptım onu. Çok akıllıyım. Hadi be, ölürdü be. Çok az kalmıştı. Maalesef ki bitti. Of of. Eksi iki. Yine de iyi. Ben nak knockout yerine tek hesaplaşma karar verdim değil mi? Tek hesaplaşmaydı herhalde. Aynen öyle. Evet. Hadi bakayım. Tamam, onda on oldu. Başlıyoruz. Hadi bakayım. İnşallah kazanırım. Diyorum yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi bakayım. Zor kişiler mi geldi? Yo, normal. Normal. İlk dörde girerim kesin. İlk dörde gireceğim kesin ama devamını bilemiyorum.
Ben burayı bırakacağım vallahi. Ölebilirim çünkü. Hop, tamamdır. Şunu da alacağım. Ama ilk öncelikle Crow'u öldürmek istiyorum. Öl artık. Vazgeçtim, git. Ben öleceğim biliyor musunuz? Ben öleceğim. Hay senin ben belanı. Tamam mı? Crow gibi karakteri yapan kişinin aklını. Tövbe yarabbi. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Öl Ben birazcık değişik oynadım. Aslında rushlasaydım yine aynı şekilde kazanırdım. Ama kaçtım işte, ben çok akıllı bir varlık olduğum için. Kaçtım. Evet, neyse. Okey. Okey. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hop. Vuramıyorum buradan ya. Burada duruyorum. Gel gel. Gel bakayım, gel gel. Gelmiyor ki. Ben gelecek sandım bir an. Ay bismillah. Git lan buradan. Şaka yaptım. Aynıyız kardeşim. Ben de senin gibi sıkıyorum. Sus. Git lan buradan. Ben öyle kaçarım işte. Ben hem Mortis hem Bibi'yim. Sus. Ay. Gerçekten Mortis ve Bibi'nin karışımı bir karakter Kenji. Ama çok güçlü. Anam Allah'ım ya Rabbim. İlk dörde girdim. Mutluyum. Benim max mutlu olmuş şeyler. Neyse. Kenji'yi değiştirsem mi? Bu arada on bin, e, pardon on bir bin kupa yapmaya çalışıyorum. İnşallah bir gün olacak. Ama şu anlık on bin dokuz yüze az kaldı. on bir bin de oluruz. on beş bin de oluruz. İnşallah yani. on beş binde ne veriyor? Bu arada gizemli veriyor herhalde. Aynen. yirmi binde de herhalde şey veriyordur. Ee, efsanevi. Yani öyle olması gerekiyor. Aynen öyle. Dur bir dakika. Çok merak ettim şu an. Başka ne veriyor peki? Gene gizemli. Gizemli efsanevi diye gidiyor herhalde. Gizemli efsanevi. Gizemli efsanevi. Şimdi kalsın çünkü birkaç tane görev yapacağım. Birkaç tane daha görev yapacağım. Yani inşallah. Amin. Çift hesaplaşmada görevim vardı. Keşke çift girseydim. Neyse. Sıkıntı yok. Of, of, of. Kesinlikle kaybedeceğim. Oyun, o nasıl oldu lan? Harbiden anlamadım. Burada küp de yok abi. İlla aşağı ineceğim ve öleceğim yani. Tekte ölmek istemiyorum. O yüzden teker teker çalıların hepsine bakacağım. Yani hepsine demeyeyim. Bir, birkaçına.
Hank var. Gene zor ama kalsın böyle ya. Hiç gelmeye falan gerek yok. Acaba gitsem öldürür müyüm? Hiç kendime güvenmedim şu an. Ama dibimde görüyorsunuz, evet. Baba Pro Elanur saklanıyor. Evet, bin beş yüz kere böyle yaptım. Bu çocuk niye böyle değişik değişik hareketler yapıyor, ben onu anlamadım. Ama kesin öleceğim çünkü benim altı bin dört yüz şey kupa mı? Canım var onun dokuz yüz, ha dokuz bin dört yüz. Pardon. Ay hadi be. Ben Hank'ın buraya gelmesini bekliyorum bu arada, biliyor musunuz? Buraya gelecek mi ben onu öldüreceğim yani. O yüzden bekliyorum sabahtan beri. Ay çıkıyorum buradan artık, sıkıldım be. Baba Pro Elanur buralarda oha. Durmaması gerekiyor. Şimdi kaybet. Neyse. Oha Nita senin. Ay ay. Gel lan buraya. Hayır gelme ya da ya. Vazgeçtim. Ya bu Nita ne işe yarıyor? Bu Nita neden burnunu sokuyor her şeye pardon? Çekil be. Bu Nita niye her şeye burnunu sokuyor pardon? Aa, Allah'ım ya Rabbim. İki savaş kazanmam lazım. Yani ilk dörde falan girmem lazım. Çift oynayacağım. İnşallah yanıma düzgün birisi gelir. Amin. Hadi bakalım inşallah. İnşallah. <laughs> Diyecek başka bir şeyim yok. Eh, eh, eh işte. Eh işte. Eh, eh işte. Diyecek bir şeyim yok başka. Yine de iyidir. Çok da yani Penny gelebilirdi. Penny gelebilirdi. Jackie falan gelebilirdi. O yüzden iyidir. İyidir, iyidir. Mike amcamız iyidir. Severiz. Ay Allah. Gel lan buraya. Ay a, ab, abi ab, abla mı? Ab, ne? Ben ben az önce nece konuştum? Ben az önce bir, bir dilce konuştum ama anlamadım. Rusça mıydı? Neydi? Anlamadım. Daha kendi konuştuğum dili bilmiyorum. Kendi konuştuğum dil tabii ki de Türkçe. Tabii canım. Nita geldi bu sefer de. Evet, çok mantıklı. Sanki ben az önce bu bu çocuk beni öldürmüştü sanki. Hani az önce ben demiştim Nita niye her şeye burnunu sokuyor diye. Bu olabilir. Bilmiyorum herhalde. Mesela sen neden sıkma ihtiyacı duyuyorsun ki? Sen neden almama ihtiyacı duyuyorsun? Bunların hepsi mi değişik ya? Üf, üf. Burada durursam kimse beni görmez mi? Aynen kanka, kesin öyledir ya. Ya ben...
Senin tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Girmiyorum abi çift hesaplaşma falan. Görevde yapmıyorum. Tek hesaplaşma gireceğim ya. Çift hesaplaşmada düzgün insan gelmiyor ya. İşte ben kötü oynuyorum. İkisi de olabilir. Hatta ikisi de. Aynen. Dırırı. Bu arada arkadaşlar video şu an... Neyi? Konuşamıyorum abi ben. Video şu anda bu saatte çekiyorum. Çünkü biz bir tane daha video çektik ama arkadaşımla çek arkadaşımla çektik. Farklı bir oyundu. BRAWL STARS değil. O onun editlemesi biraz uzun sürüyor. O yüzden onu pazar günü atmaya karar verdim. Yoksa bugün o video gelecekti ama maalesef editlemesi uzun sürdüğü için bu videoyu atıyorum. Yeah. Çünkü hepsi kolay. Yes. Yes Michael Jordan. Hey George, versene Porsche. Olmaz Michael, bende de yok vallahi, biliyor musun kanki? Arda eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği pek gevşek. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. bin beş yüz tane şarkı söyledim. Abicim gel. Evet. Evet çok akıllıyım. Ultimi mükemmel bir yere attım. Mükemmel bir yere attım. Hı hı. Türkçe hocam var ya, bu videolarımı görse diyecek bu kızın Türkçesine ne olmuş? Bu nece konuşuyor? Rusça mı konuşuyor? Nece konuşuyor? Anlamıyorum ben falan diyecek kesin. Türkçe hocam görme buraları, görme görme. Hiç gerek yok. Hani ne gerek var ya görmeye falan. Birinci oldum bu arada. Mükemmel oynadığımı düşünüyorum. Bu arada dediğim gibi işte saat on yedi otuz beşte çekiyorum. Öyle. Arkadaşlar nedense bu haftalarda hep videolarımı çok geç saatlerde çekiyorum. Yani bir beşte dörtte falan çekiyorum. O da şey oluyor yani dört dediğim de e, şey on altı on yedi falanlarda çekiyorum. Ya senin geleceğin yere hani şimdi bak Lola gibi öf. Küfür de edemiyorum. Bakın arkadaşlar normalde bu kadar küfürbaz kişi değilim. Kesinlikle küfürbaz değilim de. Videoda küfür etmemek çok çok çok, çok zor. Çünkü çok sinirleniyorum ve ben sinirlenince küfür eden bir insanım. Ama küfür etmiyorum. Çünkü küfür edersem beni şutlarlar buradan. Harbiden. Sen bana gelme Allah için. Gelme ya. Ben hemen ölmek istemiyorum ya. Hadi bakayım. Şöyle. Oo, bir tane daha Kenji var. Ama ben kend, ben ondan daha iyiyim.
Ben anlamıyorum. Ben onlara saldırmıyorum. Onlar bana saldırıyor. Kesin burada birisi var. Ha, buradaymış. Aynen kanka, ben oradayım. Aynen. Buradaymışım. Oradaymışım ya. Ben kendim nerede olduğunu bilmiyorum da. Neyse. Canım ben seni öldüreyim mi ya? Biliyor musun? Ben seni bir öldürmek istedim şu an. Ya bu Lily neden bir şeylere karışıyor? Bu Lily mi? Lily mi ne alaka lan? Lily ne alaka abi? Bak bu Allah'ın kulu var ya bu. Bu Allah'ın kulu bir şey ya. Sana ne, sen neden her şeye burnunu sokuyorsun ki, ben anlamadım. Hay senin geleceğin yere Allah'ım ya Rabbim, öl. Öl. Mortis değil. Şu karakter Mandy midir nedir? Ölsün, gıcık kaptım ya. Her şeye burnunu sokuyor. Ben, ben sana vurdum mu? Vurmadım. O zaman sus. Gıcık kapıyorum ya. Ya ben ona vurmamışım, o bana vuruyor. Ay maşallah, dört tane şey, pardon beş tane şey miydi neydi? İsmini unuttum karakter. Şahade. Ben şeyi seçmedim arkadaşlar. Çünkü çok akıllıyım. Çünkü efsanevi açıyorum. E, efsanevi. E, efsanevi daha önemli. Evet, Leon seçiyorum. Yeah. Leon iyidir. Leon iyidir abi. Leon iyidir. Leon severim. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ne hızlı ultinizi doldurdunuz. Bu ulti aksesuar mı bilmiyorum ama. Ne hızlı doldurdunuz ya. Üf üf. Kenji'de aksesuar alacağım. Allah çarpsın. Çok çok iğrenç. Ben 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 alacağım. Yürü git. Yürü git be. Aa. Git lan. Çaldım valla. Çok da umru. Çok da umrum ya. Biliyor musun? Çok da umrum ama ya artık ya. Yeter ya. Ya Allah çarpsın kendimi yırtacağım burada he. Yeter. <laughs> Ağlayacağım Allah çarpsın. Ağlayacağım ya. Of. Bir daha BRAWL STARS videosu çekmeyeceğim he. Gıcık kapıyorum ya. BRAWL STARS oynamıyorum ben artık. Tövbe yarabbi ya. Abi ben ona karışmıyorum. O bana niye karışıyor? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Burada ölürsem kendime bir şey demem. Çünkü hak... Şimdi söveceğim, Allah çarpsın, gelmişine geçmişine söveceğim şimdi ya. Ya Allah'ım tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Ay Allah'ım ya Rabbim, bir oyun daha kazansam zaten bitecek ya. Of. Harbi delireceğim. Harbiden delireceğim yani.
Neyse. Bu kesin beni öldürecek biliyor musunuz? Öyle bir his var içimde de. Gelme ya, biz aynı kişiyiz. O sırada az önce şey yapan ben. Sen Kenji'sin, ben senden daha iyiyim falan. Bu kit lan bu arada. Aşağıdaki. Buraya gidersem hepsini birden alır mıyım? Alırsam çok iyi olur. Sağ ol canım, sağ ol, sağ ol. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you. <laughs> Hepsini ben aldım. <laughs> Çok iyi abi ya. Gel kanka. Çok da umurum gel. Aynen sen bana oradan sıkacaksın. Ben de mal gibi orada bekleyeceğim değil mi? Aynen. Neyse. Aha, gel bakayım canım. Hiçbir şey yapamadım. Ben ultimi düzgün atarım diye düşünmüştüm. Cehennemin dibine git inşallah, tamam. Ya sen niye bana bulaşıyorsun? Neden ben? Neden o değil? Öyle işte kalırsın, gördün mü? Öyle kalırsın işte. Hıh. Hiç beklemiyordum. Gel kanka, gel gel. Gel gel, sıkıntı yok, gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim. Sabahtan beri bana saldırıyorlar. Böyle acısını çıkartırım işte. Son oyundu ve çok şükür yarabbim kazandım. Çok şükür. Çok şükür. İyi, güzel güzel. Güzel güzel. Şimdi şunları açacağım arkadaşlar. Dört tane tek var. Çok az. Ay lütfen güzel bir şey çıksın lütfen. Şöyle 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 açayım. Ay destansı. Hiçbir şey çıkmadı. on elmas. İyidir. Hadi bakayım. Gene aynı totem. Hadi be. Hiçbir şey çıkmadı. Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir şey çıkmıyor. Şu güçlendirmelerden de. Edgar'ı bir on yapalım ya, değil mi? Edgar'ı bir on yapalım. on birde yapacağım. Zaten Edgar'ın hiper şarjı var. O yüzden ilk onu yaparım büyük ihtimal. on bir seviye. Kenji'yi bir sekiz seviye yapalım değil mi ya? Çok önemli çünkü. Kenji sonuçta. Bu kadar. Yani bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.